Tatlı Kuzu Lori ile zıt kavramları öğreniyorum. Tatlı Kuzu Lori o gece çiftlikteki yatağında mışıl mışıl uykuya dalmıştı. Rüyasında Ay dedenin üzerinde uyuyordu. Yıldızlar nasıl da parlıyordu. Keşke hep orada kalsam diye düşündü Lori. Uyandığında çiftlikteki hayvanlar her zamanki gibi bahçede toplanmıştı. Dışarıda pırıl pırıl bir hava vardı. Lori dışarıdaki bu güzellikleri keşfetmeyi çok istiyordu. Kimseye fark ettirmeden çitin kapısından dışarı çıktı. Biraz tedirgin de olsa yürümeye başladı. Karşısına biri kalın, diğeri ince iki ağaç çıktı. Kalın ağacın kırmızı kırmızı meyveleri vardı. Birkaç tanesi de yere düşmüştü. Ama Lori ne olduğunu bilmediği bu meyveyi yemedi. Biraz daha yürüdü. Karşısına kömür karası 3 tane koyun çıktı. Dereden su içiyorlardı. Lori onlara "Ne kadar da siyahsınız," dedi. Koyunlardan biri, "Evet, biz zıt renkliyiz. Biz siyahız, sense beyaz," dedi. Lori yoluna devam etti. Karşısına biri eğri, diğeri düz iki yol çıktı. Yolların kesiştiği yerde bir ağaç vardı. Yaprakları dökülmüştü. Uzakta da bir ağaç vardı ama onun yaprakları dökülmemişti. Ne kadar da zıttılar.
Derken karşısına bir zürafa, bir de maymun çıktı. Zürafanın boyu çok uzundu. Maymununki ise kısa. Ne kadar da zıtsınız, dedi Kuzu Lori. Sanırım artık eve dönme vakti gelmişti. Annesi onu çok merak etmişti. Çiftliğe gelince tüm hayvanların onu merak ettiğini gördü Kuzu Lori. Özellikle de annesinin. Çok utanan Lori annesine sarıldı. Bir daha ondan izinsiz tek başına dışarı çıkmayacaktı.